Örgü köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 3 ilmekten oluşuyor. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği de soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Burası bir model bu arada. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip sola doğru bir kesim yapıyorum bu sefer. Arada 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Bu sırada arka yüzde herhangi bir işlem yok. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şöyle bir ilmeğimi düz ördüm. Evet, devam ediyorum. 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada tekrar bir arttırma yapıyorum. Az önce ilmekleri sola doğru kesmiştim. Şimdi iki ilmeği sağa doğru keseceğim. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum ilmekleri. Bir ilmek düz örüyorum.
Burada da ilmeklerimi ilk sırada sağa doğru kesmiştim. Şimdi bu ikisini de sola doğru keseceğim. Bakın şu şekilde. Bir arttırma yapıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum yine. Dediğim gibi bakın az önce 2 ilmeğimi sola doğru kesmiştim. Şimdi bu iki ilmeği sağa doğru keseceğim. İkisini birlikte sağa doğru kestim. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği az önce sağa doğru kesmiştim. Şimdi bunları da yönlerini düzeltip sola doğru keseceğim. Bir arttırıyorum. 1, 2 ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Üçüncü sırayı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şöyle ipimi arkaya alıyorum. Bu üç ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve 3. İpi benden yana aldım. Bakın şuradaki 3 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın şu kısmı yine düz öreceğim. Yani şu ajurlu ilmekten başlayıp bu ajurlu ilmeğe kadar 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana alıp kenar ilmeğim ters. 5. sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi benden yana alıp tekrar 1 ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğim düz. 5. sıramı tamamladım.
6. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıp burada yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp, yani ilmeklerimi şu anda gördüğüm gibi örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim ters, düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğim ters. Evet. Şimdi şöyle göstereyim size. Modeli bir kez kurduk. Şimdi model bu şekilde devam ediyor ama kaydırmalı olarak modelimizi kaydıracağız. Onun için modeli tekrar kuracağız. Yani model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor kaydırmalı olarak. Şimdi tekrar model kuruyoruz ve modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 1, 2 ilmek düz olarak ördüm. Şimdi buradaki ters ilmeği örmüyorum. Düz ilmeğimi şöyle ikisini birlikte soldan girerek sağa doğru kestim burayı. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki düz ve ters ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. Arada 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğim biri ters ve biri düz. Soldan girerek sağa doğru kestim ilmeklerimi. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki 2 ilmeğim düz ve ters olan ilmeklerim yönlerini sola doğru çevirip kestim. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2, kenar ilmeğim düz. Modeli kaydırdık. Devam ediyorum. Arka sırada, ikinci sırada ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek Sağa doğru kestim. Devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestim. Bir artırıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Burada bir arttırıyorum. Şimdi az önce iki ilmeği sola doğru kesmiştim. Şimdi iki ilmeği sağa doğru keseceğim. Soldan girerek sağa doğru kestim iki ilmeğimi. Bir ilmek düz ördüm. Burada da az önce sağa doğru kesmiştim ilmeklerimi. Şimdi yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum iki ilmeği. Bakın şu şekilde. Bir arttırıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle sola doğru kestim. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz ördüm. Evet, üçüncü sırayı tamamladık. Bakın model yavaş yavaş zaten şekil almaya başladı. Arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada ajurlu ilmekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Tekrar ajurlu ilmekten düz örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim ters. 5. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 1, 2 ilmek yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. 3 ilmek düz. 1, 2 ve 3. İpi benden yana alıp 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğim de düz. 5. sıramızı tamamladık. 6. ve son sıradayım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmeğim ters, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim ters. Evet. Bakın şöyle göstereyim size. Modeli iki kez kurduk. Modelimiz kaydırmalı olarak devam ediyor arkadaşlar. Bakın ortaya çıktı modelimiz. Şimdi üçüncü modelimiz birinci sıranın tekrarı. Şöyle kafanız karışmasın diye modelimiz çünkü birazcık karışık bir model. Üçüncü modelin birinci sırasını birlikte bir tekrar edelim. Dediğim gibi birinci sıranın tekrarı olacak burası şimdi. Birinci modelin. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra burada bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum ve örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği biri ters, biri de düz. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum bu iki ilmeğimi. Bir arttırıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Yine sıradaki iki ilmeğim biri düz, biri ters. Şöyle soldan girerek sağa doğru kestim ilmeklerimi. Bir arttırıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, üçüncü modelimizin birinci sırasında birlikte tekrar ettik. Dediğim gibi model bu arttırma eksiltme kısımları birazcık karışık. Orada kafanız karışabilir. Haklısınız yani. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size.
Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben bu parçayı 2,5 numara şişle ve angora iple ördüm.
Alt kısmına da şöyle bir lastik uyguladım. Arka yüzden ilmeklerimi bu şekilde çıkardıktan sonra arka yüzden bir sıra ters ördüm. Daha sonra ön yüzden modelin kurulumuna geçtim. Modelimiz angora iple bu şekilde duruyor. Ben bu parçaya şöyle kenar patı olarak da 8 tane ilmek ayarlamıştım. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz bebe yünleriyle birlikte çalıştığımız gibi. Yine bu şekilde angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz daha kalın iplerle bebek battaniyesi yapımında, koton iplerle yazlık bluzlarınızda,
Ev tekstilinde birçok yerde
uygulayabileceğiniz güzel bir model oldu. Kolay diyemeyeceğim bu sefer. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı,
eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.